Evet, herkese merhabalar. Elektrikli süpürgeniz ilk günkü gibi çekmiyorsa bu video tam sizin için arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayalım. Süpürgeyi çalıştırdığımız zaman boğuk bir ses geliyor ve yeterince istediğimiz gibi çekmiyor. Öncelikle hortum kısmını çıkartıyoruz. Daha sonra haznemizi çıkartacağız. Arkadaşlar, süpürgelerde girişte ve çıkışta iki tane filtre var. Sadece kapak kısımları falan değişebilir. Evet, ön taraftaki filtremiz burada. Filtreyi bu şekilde alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde filtremize ulaşacağız. Evet, açtığımız zaman görüyorsunuz. Boğuk gelmesinin sebebi buralardan havanın rahat bir şekilde geçememesi. Hava akışı olmayınca da tabii ki süpürge yeterince emiş yapamıyor. Evet, ikinci filtremiz de arka tarafında bulunuyor süpürgenin. Arka kapak kısmını açacağız. Evet, açtığımızda direkt zaten karşımıza filtremiz çıkıyor. Bu filtreler genelde kağıt oluyor arkadaşlar. Bu filtreleri e, kesinlikle suyla yıkama yapmayın. Zaten çıkış filtresinin sadece tozunu alabilirsiniz. Evet, şimdi çöpün yanına indik. Çünkü evde toz olmasını istemiyoruz. Öncelikle üzerindeki kaba olan tozları falan alalım. Daha sonra da bu şekilde temizleyelim. Bu temizliği iyi yapmamız gerekiyor. Çünkü ne kadar iyi temizlerseniz o kadar uzun süre kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu filtreye su vurmazsanız sizin için iyi olacaktır. Şimdi montajına gelelim. Aynen söktüğümüz gibi arka taraftaki filtreyi yerine takıyoruz. Güzel bir şekilde oturmasına dikkat edelim. Daha sonra da dış kapağını takıyoruz. Arkadaki filtreden sonra giriş filtresine geçelim. Giriş filtresinde nasıl söktüysek arkadaşlar o şekilde bakın. Bu şekilde değil. Mesela orada sim kart şeklinde kesmişler gördüğünüz gibi. Ama güzel bir şekilde oturturursanız iyi bir performans alabilirsiniz süpürgenizden. Sökerken aslında videoya alsanız daha iyi olur. Takarken daha rahat edebilirsiniz. Sadece bu iş için değil, her zaman bir şey sökerken video çekmek iyidir. Evet, yerine oturtturalım. Evet, bu şekilde taktık. Şimdi haznesini oturtturacağız. Ve işlemimizi bu şekilde hallediyoruz. Şimdi bir deneme yapalım. Ses değişmiş olması gerekiyor. Çünkü makine kendisine geldi. Makine rahatladı filtreler temizlenince. Evet. İlk denememize göre gayet iyi bir performans gösteriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Kalın sağlıcakla.